9. sınıf 1. dönem 1. yazılı soru 1. Aynı sıcaklıktaki katı K, L ve M maddelerinin kütle ve hacimleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre K, L ve M maddelerinin türleri için ne söylenebilir? Yoğunluk formülümüz D eşittir M bölü V olarak bulunuyordu. Biz bu formüle göre tablodaki K, L, M maddelerimizin yoğunluklarını bulursak onların türleri ile ilgili yorum yapabiliriz. K maddesinin yoğunluğunu bulacak olursak eğer dK eşittir kütlesi M, M bölü hacmi V bölü 2, V bölü 2 diyebiliriz. V bölü 2'yi ters çevirirsek 2M bölü V sonucuna ulaşmış oluruz. Gelelim L maddesine. DL eşittir kütlesi M, hacmi 2V, M bölü 2V'den sonuca gidebiliriz. DL'yi de bulduk. Son olarak M'yi bulalım. DM eşittir kütlesi 2M, hacmi V kadardı. 2M bölü V kadar. Görüldüğü gibi K'nin yoğunluğunu 2M bölü V, M'nin yoğunluğunu da 2M bölü V bulduk. Demek ki K ile M'nin yoğunlukları eşit. L'nin ise M bölü 2V bulduk. Bunlardan küçük olmalı. O halde K ile M aynı cins madde olabilir. L ise onlardan farklı. K ve M aynı madde olabilir. L farklıdır. O halde doğru cevap B şıkkı. Soru 2'ye gelelim. Yukarıdaki şemada A, B, C yerine mekaniğin hangi bölümleri yazılmalıdır demiş. Mekanik bildiğiniz gibi fiziğin alt dallarından biri ve burada 3'e ayırmış. Şimdi A bölümünde kuvvet etkisinde dengede olan cisimlerle ilgilenir. Bu mekaniğin statik bölümüne girer. B bölümüne bakacak olursak kuvvet etkisiyle hareket eden cisimlerle ilgilenir. Bu da mekaniğin dinamik bölümüne girer. Ve son olarak C bölümü cismin yalnız hareketiyle ilgilenir. Bu ise hareketle ilgili olduğu için kinematik diyebiliriz. O halde A statik, B dinamik, C ise kinematik olmalı. A ve B şıkları var. Statik, dinamik, kinematik olmalı. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü soruya gelelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kaplara aynı cins sıvılar konuluyor. Bir nolu kaptaki sıvının kütlesi M1, 2 nolu kaptaki sıvının kütlesi M2'dir. Buna göre M1 bölü M2 oranı kaçtır denmiş. Şimdi şekil 1'i inceleyecek olursak tabanda S alanımız var. Tavanda ise 2S. Biz bu yukarıdaki tavandaki 2S'i parçalayacak olursak şöyle 2'ye bölelim. O halde burası da S, burası da S diyebiliriz. Görüldüğü gibi H yüksekliğimiz ve S alanımız var. İşte H çarpı S'e ben eğer V dersem görüldüğü gibi burası da V, burası da V hacimli olur diyebiliriz. Yani birinci şekilde aslında 3V'lik toplam 3V'lik bir hacmimiz varmış diyebiliriz. Biz buraya D öz kütleli sıvı aktardığımızı düşünelim. Gelelim ikinci şekle. Tabanda 2S alanımız var. İşte yine de bunu biz yine şu şekilde S'e bölersek, eğer 2'ye bölersek S S olmak üzere yüksekliğimizde 2H'ı 2'ye bölelim. O halde burası da yine az önce şekil 1'de yaptığımız gibi H çarpı S'e V dersek burası da V, V, V olur. O halde ikinci kapta toplam 4V'lik hacmimiz vardır diyebiliriz. Aynı cins sıvıyla doldurulduğu için şekil 1'deki gibi biz buna yine D öz kütleli sıvı atmış olalım. Şimdi gerek şekil 1 gerek şekil 2'de hacim ve yoğunlukla ilgili bilgileri aktardık. Yoğunluk D eşittir M bölü V idi. Ben burada kütleyi yoğunluk ve hacim cinsinden yazacaksam eğer M eşittir D çarpı V yazabilirdim. O halde M1'i yazacaksam eğer M1'i D ve V cinsinden yoğunluk D idi. D çarpı 3V. M2'yi yazalım. M2 eşittir. Yoğunluk yine aynı sıvı olduğu için D çarpı hacmi 4V idi. Bunları taraf tarafa oranlarsam D'ler gider, V'ler gider. O halde 3 bölü 4 M1 bölü M2 çıkmış olur. Doğru cevap C şıkkı. Dördüncü soru. Bir çocuk kenar uzunluğu 6 santim olan küp şeklindeki bal mumundan 1 santimetre yarıçaplı küre şeklinde bilyeler yapmak istiyor. En çok kaç bilye yapabilir? Burada öncelikle kübümüzün hacmini bulmalıyız. Kübün hacmi her bir kenarın çarpımından bulunuyordu. O halde ben V küp dersem 6 çarpı 6 çarpı 6 santimetre küp diyebilirim. İşte bunu bozduktan sonra küre yapmak istiyorum ve ne kadar küre yapabilirim? O halde şöyle bir yorum yapabiliriz. Kübün hacmini, toplam hacmini kürenin hacmine bölerek ne kadar kürede, yani bilye yapabileceğimi, küre şeklinde bilye yapabileceğimi bulabilirim. Kürenin hacmini bulacaksak eğer V küre eşittir 4 bölü 3 pi r küpten bulabiliyorduk. Soruda bize pi'yi 3 alın demiş. O halde buradan 3'ler giderse yarıçapımız da 1'di. 4 çarpı 1'in kübü 1'den 4 çarpı 1'den 4 santimetre küp hacmimiz bulunur. İşte bu başlangıçta bulmuş olduğumuz küpün hacmi kürenin hacmine bölündüğünde kaç tane bilye yapabileceğimizin sonucuna gidebiliriz. O halde 6 çarpı 6 çarpı 6 bölü 4'ten gerekli sadeleştirme yapalım. 4'ü 2'ye bölelim 2. 6'yı 2'ye bölü 3. 2'yi bir kez daha bölelim 3. 3 kere 3 9. 9 çarpı 6 54 sonucunu elde etmiş oluruz. O halde doğru cevap E şıkkı. Soru 5. V hacmindeki D özkütleli ve M kütleli tahta bloğun bir kısmı oyularak çıkarılıp yerine 3D özkütleli sıvı konulduğunda tahta ve sıvıdan oluşan cismin son kütlesi tahtanın başlangıçtaki kütlesinin 4 bölü 3 katı oluyor. Buna göre oyuk içinde konulan sıvının hacmi kaç V'dir? Şimdi öncelikle şu şekilde bir hacim çizelim.
Bir cisim çizmiş olalım. Ve bu cismin hacmi soruda bize V verilmiş. Yoğunluğu D verilmiş. Kütlesi ise M olarak ifade edilmiş. İşte bu tahtadan veya bu cisimden şu kadarlık bir hacim çıkmış olsun. Yani biz buna V üssü diyelim. Başlangıçtaki kütlemiz M kadardı. İşte V üssü kadar hacim çıkarttığımızda çıkan kütleyi D ve V cinsinden yazacaksak eğer çıkan cisim zaten tahtanın kendisi. Yani D üssü kütle bir sıvı cisim çıktı. Hacmi ise V üssü kadardı. Bu kadarlık bir kütle çıktı diyebiliriz. İşte bu çıkan kütlenin üzerine soruda bize 3D'lik bir sıvı ekleniyor. Yine aynı hacme, yani çıkarttığımız hacme kadar, yani V üssü kadar sıvı ekleniyor. O halde artan kütle 3D'lik sıvı geldi. Hangi hacme? Çıkarttığımız hacme, yani V üssüne kadar bu kadarlık bir ekleme olacak. Ve kapta soruda bize son kütlesi, tahtanın son kütlesi başlangıçtaki kütlenin 4 bölü 3 katı kadar oluyormuş. O halde 4 bölü 3M diyebiliriz. Burada gerekli matematiksel işlemleri yaparsak eğer 2dV üssü eşittir 4M bölü 3 eksi M diyebiliriz. Buradan da 2dV eşittir M bölü 3 denir. Görüldüğü gibi burada M'i eğer ben dV cinsinden yazacaksam 2dV üssü eşittir D çarpı V bölü 3 dersem D'ler gider. V üssü buradan V bölü 6 çıkmış olur. O halde 1 bölü 6 hacimlik bir V çıkarılmış diyebiliriz. Doğru cevap C şıkkı. Soru 6. Şekil 1'de taşma seviyesine kadar D yoğunluklu sıvı ile dolu olan kaba 2V hacimli 3D yoğunluklu K cismi atıldığında kap M kadar ağırlaşıyor. Şekil 2'de aynı D yoğunluklu sıvı dolu olan kaba V hacimli 2D yoğunluklu L cismi atılırsa kaptaki ağırlaşma miktarı kaç M olur demiş. M cinsinden istemiş. Şimdi cismimiz K cismimiz 3D yoğunluklu, sıvı ise D. O halde ben K'yı içine attığım takdirde K mutlaka batacaktır. Çünkü K'nın yoğunluğu daha fazla. Battıktan sonra K kendi hacmi kadar hacimde sıvı taşırır. İşte kendi hacmi 2V olduğu için 2V'lik bir hacimde sıvı taşırır. Taşan sıvının da yoğunluğu D olur. Çünkü kabın içerisindeki sıvının yoğunluğu D kadar. O halde kaba giren kütleyi yazacak olursak K'nın kütlesi kadar, yani 3D çarpı 2V'lik bir kütle girdi. Fakat sıvı taştı. Taşan sıvının kütlesi ise yine D çarpı 2V. İşte bu aradaki fark kaptaki ağırlaşmayı vermek zorunda. Ve bize bu soruda M kadar ifade edilmiş. O halde biz buna eşittir M diyebiliriz. 6dV'den 2dV'yi çıkarttığım takdirde 4D çarpı V'lik bir ağırlaşma var. O halde ben dV'yi yalnız bırakırsam burada M bölü 4'ü elde etmiş olurum. Bu bir kere kenarda dursun. Şimdi benzer mantıkla ikinci kaba bakalım. L'yi attığımızda ise L de batar. Çünkü L'nin de yoğunluğu 2D, sıvının yoğunluğu D. Yoğunluğu büyük olduğu için L'nin sıvı da mutlaka batacaktır.
Sıvıda batan L kendi hacmi kadar, yani V'lik hacimde sıvı taşırır. Taşan sıvının hacmi V'dir. Taşan sıvının yoğunluğu da kendi kaptaki sıvı olduğu için D kadar olur. Şimdi kaba giren kütle 2dV. Onu bir kez yazalım. 2dV eksi çıkan sıvı dV. D çarpı V. İşte bize buradaki ağırlaşma, yani M üssünü soruyor. Ağırlaşmayı soruyor. 2dV'den dV'yi çıkartırsam dV kalır. Çarpı M üssü. Burada dV'yi zaten biz az önce M bölü 4 olarak bulmuştuk. M bölü 4 bizim ikinci kaptaki ağırlaşmamızdır diyebiliriz. O halde 1 bölü 4, yani doğru cevap B şıkkı. Soru 7. Bir sıvının yüzey gerilimi işlemlerinden hangileri yapılırsa azalır? Birinci öncül sıcaklığın azalması. Hayır, sıcaklığın azalması yüzey gerilimini artırır. Birinci öncül olmaz. O halde A ve D şıkkını eleyebilirim. İkinci öncül üzerindeki gaz basıncının artması. Evet, gaz basıncı artarsa yüzey gerilimi azalır yorum yapabiliriz. İkinci öncül doğru. Üçüncü öncül sıvıya sıvıda çözünmeyen başka bir sıvı eklemek. Evet, bu da yüzey gerilimimizi azaltır. O halde üçüncü öncül de doğru. 2 ve 3 olmalı. Doğru cevap E şıkkı. 8. soru, yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri yazılırsa cümleler doğru olarak tanımlanmış olur demiş. Birinci öncüle bakacak olursak eğer bir sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetine kohezyon diyorduk. Kohezyon kuvveti denir. İkincisi, açık sıvı yüzeylerinde tanecikler arasındaki kohezyon kuvvetinden dolayı sıvının üst yüzeyinde oluşan gerilmeye yüzey gerilimi olarak tanımlıyorduk. Yüzey gerilimi denir. O halde birinci öncül kohezyon, ikinci öncül yüzey gerilimi diyebiliriz. Ben Bursa, Ceyhan şıklarını eleyebiliriz. O halde birinci öncül kohezyon, ikinci öncül yüzey gerilimi. Doğru cevap D şıkkı. Soru 9. Düzgün olarak su akıtan bir muslukla düşey kesiti şekildeki gibi olan bir kap dolduruluyor. Buna göre kap dolana kadar geçen sürede şekil 1, 2 ve 3'te verilen sırasıyla öz kütlenin, kapta biriken su yüksekliğinin ve kapta biriken su kütlesinin zamana bağlı grafiklerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinci grafik öz kütle zaman grafiği ve öz kütle zamanla hiç değişmemiş. Ne artmış ne azalmış, yani sabit kalmış. O halde bu grafiği yorumlayacak olursak öz kütle madde miktarına bağlı değildi. Yani T sürede sıvı seviyemiz şuraya gelsin. Yani M kütlesi de olsun. 2T'de sıvı seviyesi buraya gelsin ve kütlemiz 2M olsun. Yine M kadar gelmiş olsun. Görüldüğü gibi burada madde miktarımız her bir geçen saniye artıyor. Ama öz kütle az önce ifade ettiğimiz gibi madde miktarına bağlı değildi. Yani M iken D, 2M iken D, 3M iken ise yine D yoğunluklu olacaktır. O halde birinci öncülümüz doğru. Birinci şekil doğru olmalı.
İkinci grafiğe geldiğimizde ikinci grafik kapta biriken su yüksekliği zaman grafiği. Şimdi birinci aralıkta yani şurada zamanla kapta biriken su yüksekliği doğru orantı olmuş. Yani işte eğer biz buraya T H kadar dersek 2T'de yine H, 3T'de yani 3T sürede yine H olacak. Fakat görüldüğü gibi ikinci aralıkta birden yükselmiş. Bu şu anlama gelir. İkinci aralıktan sonra yani şu seviyede olduktan sonra ikinci kap daha dar, düzgün bir şekil fakat daralan olduğu için yüksel miktarı bir öncekine göre birim zamanı daha fazla olacaktır. O halde ikinci grafiğimiz de doğru. Üçüncü grafiğe bakacak olursak kapta biriken su kütlesinin zamanla değişimi. Bu da doğru bir grafik çünkü T sürede M kadar, 2T'de 2M kadar, 3T'de 3 M kadar kütlemiz olacaktır. Çünkü soruda bize düzgün olarak su akıtan yani debisi sabittir diyebiliriz. O halde 3 grafikte doğru, 1, 2, 3 olmalı. Doğru cevap E şıkkı. Soru 10. Özdeş ve türdeş küplerden oluşturulmuş K, L ve M cisimleri yatay zeminde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre D, K, L ve M cisimlerin dayanıklılıkları arasındaki ilişki sorulmuş bize. Dayanıklılık yükseklikle ters orantılıydı. Yani yükseklik ne kadar artarsa cisimlerin dayanıklılıkları o kadar azalırdı. Soruda bize özdeş ve türdeş demiş. O halde ben K cismini yorumlayacak olursam yüksekliğini şuraya H, H, H dersem görüldüğü gibi K cismi 3H'a sahip. L cismi ise yatayda sadece H yüksekliğine sahip. M'nin ise yine H, H olmak üzere 2H'a sahip. Görüldüğü gibi burada en büyük yükseklik K'ye ait. Yani HK, daha sonra HM ve daha sonra HL diyebiliriz. Yükseklik arttıkça dayanıklılık azalacaktı. Yükseklik azaldığında dayanıklılık artacaktı. Ters orantılıydı. O halde en büyük dayanıklılık L, yani L'yi yıkmak daha zordur. DL büyük olmalı DM ve en küçük ise yüksekliği fazla olduğu için DK diyebiliriz. L, M, K olmalı. Yani C şıkkı doğru cevabımızdır. Soru 11. Yatay düzlem üzerinde bulunan özdeş kaplar ve özdeş borulardaki K, L, M sıvılarındaki denge durumu şekillerdeki gibidir. Buna göre K, L, M sıvılarının yüzey gerilimleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Yüzey gerilimini tanımlayacak olursak eğer işte durgun sıvıların yüzeylerinin sıvı moleküllerin arasındaki gerilme kuvvetinin etkisiyle esnek zar gibi görünmesine yüzey gerilimi diyorduk. Yüzey gerilimi mesela su dolu kaptı örnek verelim. Su yüzeyinin gergin bir zar gibi görünmesi su moleküllerinin arasındaki kohezyon etkisinin adezyon etkisinden fazla olmasından kaynaklanır. Yani biz yüzey gerilimi ile ilgili yorum yaparken kohezyon etkisine adezyon etkisinden büyük olduğunu inceleyeceğiz. Şimdi K sıvısına baktığımız takdirde görüldüğü gibi kendi borusunda, kendi ince boruda yükselememiş. O halde burada kohezyon etkisi Adhezyon etkisinden büyüktür yorumu yapabiliriz. L sıvısına geldiğimiz takdirde içe doğru iç bükey bir şekil almış. Bu şu anlama gelir. Adhezyon etkimiz kohezyon etkisinden büyüktür. M sıvısı da tıpkı L sıvısı gibi iç bükey bir hal almış. O halde burada da yine adhezyon etkisi kohezyon etkisinden büyüktür yorumu yapabiliriz. Fakat bize soruda yüzey gerilimleri sormuş. Yüzey gerilimleri incelerken kohezyon etkisini inceleyecektik. Yani kohezyon etkisi en büyük olan kapta yüzey gerilimi en büyüktür yorum yapabiliriz. O halde K kabı bir kere en büyük olacak. O halde ben Denizli'yi, Bursa ve Ceyhan'ı eleyebilirim. Gelelim L ve M sıvısında her ikisinde kapta da adhezyon etkisi kohezyon etkisinden büyük. Fakat hangi sıvıda kohezyon etkisi büyük olup olmadığını inceleyecek olursak L sıvısındaki kohezyon etkisi daha büyüktür. Çünkü görüldüğü gibi kohezyon etkisi bir maddenin kendi iç atomların, moleküllerin arasındaki çekme kuvvetiydi. Kohezyon etkisi L'de çok fazla ki M'ye göre yükselememiş. Yani yükselme miktarı, yani şurası M'deki yükselme miktarına göre daha az gerçekleşmiş. O halde L'deki kohezyon etkisi M'ye göre daha fazladır diyebiliriz. K büyüktür L olmalı. O da büyüktür M diyebiliriz. K, L, M, yani doğru cevap A şıkkı. Soru 12. Fizik konularını canlı ve cansız doğadan alır. Doğada gerçekleşen olayların matematiksel modellerini oluşturmaya çalışır. Buna göre verilenlerden hangileri fizik ilkelerinin matematiksel modelini oluşturulmasında kullanılabilir? Birinci öncül grafik. Evet, biz grafikleri fizik ilkelerinde matematiksel model oluşturarak kullandığımız oluyor. Doğrudur arkadaşlar. İkinci öncül formül. Kesinlikle formül fizik ilkelerini ifade ederken matematiksel modelleme yaparak gerçekleştiriyoruz. Mesela bunu örnek vereceksek eğer F eşittir MA diyebiliriz. D eşittir yoğunluk eşittir M bölü V diyebiliriz gibi formüllerle matematiksel modelleme oluşturuyoruz. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncül işlem. Evet, işlemlerde matematiksel işlem yaparak sonuca gittiğimiz olur. 1, 2, 3 öncül de doğrudur. Doğru cevap E şıkkı. Soru 13. 20 santigrat derecedeki eşit hacimli X ve Y yüzeylerindeki görünümleri şekildeki gibidir. Bunlar su damlaları arkadaşlar. Buna göre yargılarından hangileri ya da hangileri doğrudur demiş. Birinci öncül, her iki su damlasında da bulunan moleküller arasındaki kohezyon kuvveti aynıdır. Evet, aynıdır çünkü her iki sıvı da su aynı cins sıvı oldukları için birinci öncül doğru. İkinci öncül, X yüzeyinin su damlasına uyguladığı adhezyon kuvveti Y yüzeyinin su damlasına uyguladığı adhezyon kuvvetinden daha büyüktür. Evet, bu da doğru. Çünkü görüldüğü gibi X yüzeyindeki su damlası daha yaygın. Y yüzeyinde ise daha küresel hal almış. Bu X yüzeyinin su damlasının adezyon kuvvetinin Y yüzeyindeki su damlasından daha büyük olduğunu gösterir. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncül su Y yüzeyini X yüzeyine göre daha iyi temizler. Hayır, tam tersi. X yüzeyi su yüzeyine, Y yüzeyine göre daha fazla temizler. Yorum yapabiliriz. Üçüncü öncül yanlış. 1 ve 2 olmalı. Doğru cevap C şıkkı. Soru 14. X ve Y sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. X sıvısından 4 ve Y sıvısından 3V hacimde alınarak oluşturulan karışımın kütlesi kaç M olur diye sorulmuş bize. Şimdi burada X sıvısı, X cismine ait grafiği inceleyecek olursak şuradan hem kütlesine hem hacmine gidebiliriz şu noktadan. O halde X'in kütlesini ifade edecek olursak biz yani öz kütlesini dx eşittir 2m bölü V hacime sahiptir diyebiliriz. Benzer şekilde yeni yorum yapacaksak eğer şu noktadan hem kütlesine hem de hacmine gidebiliriz. Dy eşittir M bölü 3V diyebiliriz. Görüldüğü gibi burada 2M bölü V'ye biz eğer 2D dersek M bölü 3V ise M bölü D bölü şuradan D bölü 3 yorumu çıkabilir. Yani X'in yoğunluğu 2D bulduk. Y'nin yoğunluğu ise D bölü 3 bulduk. Şimdi bizden ne istiyor? Karışımın kütlesi, yani M karışımı ifade edeceksek eğer hem MX'ten gelecek kütle hem de MY'den gelecek. MX'i ifade ederken MX'in kütlesini, öz kütlesini bulmuştuk zaten. 2D çarpı hangi hacimde? 4V. Hangi hacimde alırsak alalım yoğunluk değişmeyecekti. 4V hacmi geldi. Artı Y'nin öz kütlesini D bölü 3 olarak bulmuştuk. Çarpı hangi hacimde gelmiş? 3V. 3V'den gelmiştir diyebiliriz. Görüldüğü gibi buradan sadeleşir. 8dV buradan gelir. Artı 1dV de buradan gelir. Görüldüğü gibi buradan 9dV'lik bir kütle meydana geldi. Fakat bize kaç M oldu demiş. Eğer biz yukarıda 2M bölü dV'ye 2D dediysek M bölü V tabii ki de D çıkar. O halde buradan da M'i çekecek olursak D çarpı V'dir. Burada 9dV bulmuştuk. O halde bizim kütlemiz 9 çarpı dV yerine M yazarsak 9M olur diyebiliriz. O halde doğru cevap B şıkkı. Soru 15. Bir sohbet esnasında aynı apartmanda oturan Serap ve Ayşe Hanım'ın ikisi de tereyağını evde yaptıklarını söyleyip tariflerini aşağıdaki gibi veriyor. Buna göre her iki tarifte de tereyağının oluşmasının nedeni hangi seçenekte verilen kavramla açıklanabilir? Serap ve Ayşe Hanım farklı iki yoldan iki yöntemle tereyağı yaptığını açıklıyor. Burada tereyağı yapımındaki en önemli faktör suyun yüzey gerilimidir. Çünkü tereyağı yaparken sudan iyice ayırıyorlar ve süzgeçten geçirip süzüyorlar. Farklı yöntemler kullanarak tabii. Ve sonuçta tereyağı hazır hale geliyor. Burada dediğimiz gibi en önemli faktör suyun yüzey geriliminden faydalanarak tereyağı yapmışlardır. O halde doğru cevap A şıkkı yüzey gerilimi olmalı.
Soru 16. Katı maddeler için verilenlerden hangileri doğrudur? Birinci öncül, molekülleri titreşim hareketi yapar. Evet, katı maddelerin molekülleri titreşim hareketi yapar diyebiliriz. İkinci öncül, hacimleri formüllerle ya da dereceli silindir yardımıyla bulunur. Evet, bu öncül de doğru. Üçüncü öncül, katı maddenin şekil almış haline cisim denir. Evet, herhangi bir maddenin, katı maddenin şekil verdiğimiz takdirde oluşturduğumuz şekline cisim olarak adlandırıyoruz. Bu öncül de doğru. 1, 2, 3 olmalı. Doğru cevap E şıkkı. Soru 17. Yukarıdaki öğrencilerin hangilerinin söyledikleri doğrudur? Murat, güneşte meydana gelen olayları inceleyen fizik dalı yüksek enerji ve plazma fiziğidir. Evet, Murat'ın kullanmış olduğu cümle doğru bir cümle. Sude, denizlerdeki gelgit olaylarını açıklayan fizik dalı mekaniktir. Evet, Sude de doğru söylemiştir. Esin, gemilerin yüzme koşullarını inceleyen fizik dalı mekaniktir. Evet, Esin de doğru söylemiştir. Burak, fiber optik kablolar aracılığıyla haberleşmede fiber optik kabloları inceleyen katı hal fiziğidir. Hayır, katı hal fiziği değildir. Fiziğin alt dalı olan optik bu dalı inceler. Burak yanlış söylemiştir. Murat, Sude ve Esin doğru söylemiştir. O halde doğru cevap D şıkkı. Gelelim soru 18'e. Kaan ile Zeynep yolda yürürken bir yüzük buluyorlar. Bu yüzük ile ilgili bazı gözlemler yaptıktan sonra bu yüzük saf altından yapılmıştır hipotezini ortaya koyuyorlar. Şimdi saf altından yapılmıştır derken altın içerisinde belli bir oranda tabii ki de gümüş karıştırılabilir. O halde altının saflık derecesi düşer. Altın saflık derecesinin düşmemesi için yani 24 ayar diyoruz biz buna. 24 ayarın düşmemesi için saf altın olması için içine herhangi bir şekilde gümüş karıştırılmaması gerekiyor. Bu hipotezin desteklenmesinde veya çürütülmesinde yüzeye ait aşağıdaki niceliklerin hangisinin kullanılması tek başına yeterlidir? Burada tek başına yeterli derken sadece öz kütle yani yoğunluk madde miktarına göre değişen birim hacimdeki madde miktarıdır. Yorum yapıyorduk öz kütle ile ilgili. Öz kütle buradaki tanım için yeterlidir. Çünkü saf altın olup olmaması için öz kütleyi bildiğimiz takdirde sonuca gidebiliriz. O halde doğru cevap D olmalı. Fakat kütlesi, hacmi, sıcaklığı ve ağırlığı maddenin ortak özelliği olduğu için saf altın olup olmaması hakkında yorum yapamayız. O halde doğru cevap D olmalı. Soru 19. Buna göre yukarıda verilen durumlardan hangileri nükleer fiziğin çalışma alanına ile ilgilidir diye sorulmuş. Öncülü okuyalım. Atomun çekirdeğini inceleyen fiziğin alt dallarından olan nükleer fizik her ne kadar atom bombası gibi zararlı bir nükleer silah geliştirmiş olsa da radyasyon koruma yolları ile gerekli tedbirler alınır. Günümüzde geniş bir kullanım alanı olan nükleer fizik enerji üretiminde vazgeçilmez bir yere sahiptir. Birinci öncül, tıpta hastalık teşhisi için kullanılan röntgen ışını yani X ışını, BT bilgisayarlı tomografi gibi vücut içi görüntüleme sistemlerini geliştirmesi. Evet, bunlar birinci öncüldeki kullanım alanları nükleer fiziğin çalışma alanına aittir. Birinci öncül doğru.
İkinci öncül arkeolojik bir kalıntının kökeninin belirlenmesi. Evet, bu da yine coğrafyada arkeolojik kazılarda yardımcı olduğumuz alanlardan bir tanesidir. Yani nükleer fiziğin alanına girer. İkinci öncül de doğru. 3. Hücre içine girebilecek kadar küçültülebilen nanorobotların yapılması. Bu nükleer fiziğe girmez. Bunu eliyoruz. 1 ve 2 olmalı. Doğru cevap D şıkkı. Soru 20 ve son soru. Değişik kütle birimleriyle ifade edilen K, L ve M cisimlerinin kütle değerleri sırasıyla 1100 kilogram, 1.2 ton ve 15.000 gramdır. Buna göre K, L ve M cisimlerinin kütlelerin büyüklük sıralaması nasıl olur diye sorulmuş. Şimdi biz burada tonu ve gramı kilograma çevirelim. K'nin zaten değeri bize verilmiş kilogram cinsinden 1100 kilogram. L ise 1.2 ton. Eğer biz bunu kilograma çevireceksek 1000'e çarpmalıyız. O halde buradan 1200 kilogram elde ederiz. Son olarak M'ye gelelim. M de 15.000 grammış. 15.000 gram kilograma çevirirken 1000'e böleriz. Yani 3'ten 0 gider. O halde burada 15 kilogram çıkar. Görüldüğü gibi hepsini aynı cins birimden yazarsak, yani kilogram cinsinden yazarsak galiba en büyük L çıkıyor. Evet, L 1200 kilogram. L en büyük çıktı. Daha sonra K 1100 gram K çıktı. O da büyük olmalı. En küçük M 15 kilogram çıktı. L, K, M olmalı. O halde doğru cevap C şıkkı.